Hepinize merhabalar. Bugün kağıt squishy yapacağız. Ben bir tane unicorn çizdim ve boyadım. Siz istediğiniz şeyi boyayabilirsiniz. Şimdi makasla keseceğiz. Evet, unicorn'umu kestim. Bu şekilde. Şimdi bir kağıt alıp bunun arkasından bir daha keseceğim. Aynı şeklinde. Çizip bir daha keseceğim yani. Evet, arkası bu şekilde oldu. Önü de bu şekil. Şimdi bunları etrafından bantlayacağım. Altından da bir delik bırakacağım. Evet, etrafını iyice bantladım. Şimdi şöyle şurada altından bir delik bıraktım. Bu deliğin içine pamuk sokacağım. Sokup geliyorum. Ve squish'im bitti. Çok tatlı oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Artık iki tane kendi yapmış olduğum oyuncaklarım oldu. Tabii squish'i daha bir güzel oldu.